Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Tekrardan iyi bir ay diliyorum. Harika bir ay oldu, harika bir hafta ve haber akışları da çok güzel gelmeye devam ediyor. Şimdi bunların hepsine değineceğiz. Hem hisse senedi piyasası hem kripto para piyasasını destekleyecek bugün müthiş bir veri geldi. Yarın da gelecek olan veriyle birlikte desteklenirse müthiş bir kopma hareketine hazır olun. Sizi heyecanlandırmak için söylemiyorum. Zaten takibinizde yaparsınız. Kanalımızda takip ediyorsunuz. Artık riskli varlıklara yönelim Temmuz ayı itibariyle başlar demiştik. Yani roketlemeye hazır olun demiştik. Şimdi haber akışlarına bakacak olduğumuzda bugün kripto tarafı da hareketli, gördüğünüz gibi güzel hareketler var. Bugün A B D istihdam verisi geldi arkadaşlar. Tarım dışı harici, yani tarım haricindeki özel sektör verisi geldi. Ee, veri nerede? Şöyle bir bakalım, on, on beş otuzda mıydı gelen veri? Evet, şurada. A D P tarım dışı istihdam verisi arkadaşlar. Bir önceki yirmi dokuz bindi, beklenti doksan dokuz bindi. Gördüğünüz gibi e, veri eksi geldi. Müthiş bir veri geldi. Yani faiz indirimini destekler bir veri geldi. Şimdi buna bir de yarın A B D tarım dışı istihdam verisi gelecek. Yani T D I üç boynuz dediğimiz veri gelecek. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi yarın saat on beş otuzda gelecek ve Cuma günü A B D borsaları yanılmıyorsam tatil. yüz otuz dokuz bin önceki açıklanan veriydi. Yarın yüz yirmi bin bekleniyor. Muhtemelen beklentinin altında bir veri gelecek. Bu da Temmuz'da faiz indirim senaryosunu masaya yatıracak. Ve piyasa baskıyı kurmaya başladı. E, kripto varlıklarda da yukarı yönlü hareket eğilimini izliyoruz. Yani artık işler iyiye doğru dönmeye başladı. Jeopolitik risklerde yumuşamaları takip ediyorsunuz. Fed'e dair faiz görüntüleme aracını görüyorsunuz Investing'de. Şimdi Temmuz ayı itibariyle otuz Temmuz'da karar verilecek. Toplantı otuz Temmuz'da. E, Eylül'e ötelenmişti faiz indirimi, görüyorsunuz. dört dört yirmi beş aralığına yüzde yetmiş seviyesinde kesin gözüyle bakılıyordu ama yarınki gelecek olan tarım dışı istihdam verisi de burayı onaylar ise o zaman Powell'ın yapacağı pek bir şey yok gibi duruyor. Ve dünya endekslerine baktığımızda S and P beş yüz artık her gün rekor tazeliyor. Çok da güzel bir şekilde gidiyor. Aylık bazda da görüyorsunuz grafiği. Ee, bizim için özellikle riskli varlık fiyatlamalarında altının sakinlemesi, en azından yükselişini durdurması, yani güvenli limanlardan çıkış, riskli varlıklara yönelimin hızlanabilmesi için birinci şart A B D borsalarının tarihi zirveyi test etmesi. Geçmiş döngülerde tam da bu şekilde olmuştu. Hem hisse senedi piyasaları için, özellikle kripto para piyasası için bu şekildeydi. Şimdi S and P beş yüz, Dow Jones bunlara baktığımızda gördüğünüz gibi güzel bir şekilde gidiyor.
Nasdaq bunlar da zaten rekor tazeliyor. E, o yüzden gidişat güzel. Şimdi bugün hem kripto özelde hem hisse özelde söz verdiğimiz gibi videomuzu paylaştık. Müthiş analizlerle yola devam ediyoruz. Kripto tarafında dörtlü bir hisse e, altcoin sepeti yaptık. Bitcoin'i yine değerlendirdik. Yarınki tarım dışı istihdam verisi kripto para piyasasında yanan o yükseliş ateşine benzin dökebilir. Ona göre teknikte zaten Temmuz'un ilk haftası bu hareket gelmesi gerekiyor demiştik. Geldi. Yani o ışıltı geldi. Tek bir hareketimiz kaldı. Bitcoin dominansında rahatlamada gelince oradaki kritik seviye zaten belli. İlk etapta nereye kadar esneyeceğiz? Yukarı gitmememiz gereken bir de nokta var. Orada da e, detaylarımızı zaten biliyorsunuz. Kripto özeldeki. Hiçbir problem görünmüyor. Şu anda Ocak birden itibaren yapmış olduğumuz kripto analizlerinde yüzde yüz nokta atışıyla gidiyoruz. Hisse özelde de keza çok iyi gidiyoruz zaten. Bankacılık sektöründe bir problem yok. Şimdi yarın bizim enflasyon verimiz gelecek saat onda. Burada takip edilecek nokta şu. Bugün hisse özelde de değindim. Buradaki veriyi şöyle takip edeceksiniz. Ya bankalar çok yükseldi, acaba bir duraksar mı? Bundan sonra artık belli bir süre geri vites yapar mı? Korkacağınız hiçbir nokta bu saatten sonra yok. En önemli belirsizlik siyasi belirsizlikti. Hem C H P'nin hem İmamoğlu mahkemesi Eylül'e ertelendi. Eylül vade zaten demiştik biliyorsunuz. Son bir aydır, bir buçuk aydır. Eylül vade kelimesini hisse özelde kanalımızın topluluk bölümünde de izah etmiştik. Bunu Kıdemli Analist kanalının gönderiler bölümüne girip zaten görebiliyorsunuz. Ben buradan videoları paylaşmadan önce izahlarını yapıyorum kapak resimleriyle. E, ve bir Temmuz'da artık gaza basılacağını aktarmıştık. Riski alan parayı vuracak dedik. Her neyse. Alan aldı. Almayan için de halen şans devam ediyor. Şimdi yarınki gelecek olan veri aylıkta bir önceki Mayıs ayı verisi bir elli üçtü. Haziran bir kırk beş bekleniyor. Yani bir ellinin altında, hatta bir kırk beşin de altına gelmesi bekleniyor. Evet, bankalar bunu fiyatladı. bir buçuğun altına, yani bir önceki verinin altında gelecek olan bir veri aylıkta da bizi psikolojik olarak otuz beşin altına itecek zaten. Bu da bankalarda bir miktar daha kısa vadede yukarı yönlü hareketin olduğunu, yani kar realizesi için alan olduğunu bize gösteriyor. Ee, bir dengelenme olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi bankalarda e, yabancı işlem ağırlığı yüksek olduğu için işte belli başlı holdinglerde, otomotivde bunları hep değerlendirdik. Geçmiş örneklerinde görüyorsunuz. Ana dirençlerde kiminde kırılma var, kiminde yok. Bunları zaten hisse özel arkadaşlarımız biliyor.
Yarınki veri biraz daha coşturacak. Cumartesi ve pazartesi günü bir sendelenme ufaktan olur. Ama bu bir trend bozukluğuna zaten sebebiyet vermez. E, fiyat avantajını kaçırdığını düşünenler var ise arkadaşlar sakin olacaksınız. Vadeyi Eylül olarak belirleyip paranızı ona göre burada tutacaksınız. Kısa vadede fantazi aramanın gereği yok. Bunu her zaman için biliyorsunuz. Kaçan bir trend yok. Kaçan bir tren yok. Evet, bir avantaj kısa vadede gitti riski alamayanlar için. Bu her zaman böyledir. Ee, şimdi bizim artık dokuz bin sekiz yüz gibi çok önemli destek noktalarımız var. Hem bankalarda hem de e, endekste e, on bin dört yüz kabaca on bin yedi yüz elli aralığı, on buçuk on bir aralığı demiştim ben. Buraya dikkat edeceğiz. Burası bir kar realizesi için çok çok normal. Günlükte gidebilecek alanımız duruyor. Şu kısa vadeli direnç noktasında bir kar realizesi makul olur diye düşünüyorum ama ufak bir alanımız daha var. Böyle saatlik verilere geldiğimizde biraz boynunu aşağı doğru bükmek isteyen görüntüleri görüyoruz. Bir sakinlik olur. Biraz daha bist yüz dışındaki tahtaların hareketlendiğini görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü o taraflarda hep geriden hareketler görürüz. Ee, onun için de e, pazar günü daha küçük hisseleri değerlendireceğiz. Takipte kalın. Ee, güzel gelişmeler oluyor, olmaya devam edecek. Kripto tarafı için de ben çok net konuştum zaten. İşte bazı e, analist kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz panik oluyorlar ve biri bir şey söylediğinde, işte yüksek takipçili biri, yüksek izlenmesi olan biri bir şey söylediğinde onlar da o furyaya katılıyor. Yani işte kendi özgür iradesiyle analiz yapamadığı için iki bin yirmi altı e, tarihleri telaffuz ediliyor. iki bin yirmi altıya geldiğimizde kim öle kim kala arkadaşlar. Yılın son çeyreğine burada zaten pozisyon avantajınız tamamen kaybolmuş olacak. Bakın bugünler bence çok kıymetli, çok değerli, çok iyi analiz edilmesi gereken günler. Ve gelecek olan yarınki veri de e, işi zaten bayağı bir sertleştirir. Mesela örneğin Cardano'ya baktığımızda şöyle günlük bazda bu hareketler artık bir kıvılcımın ateşlenmesi, yani bunları iyi analiz etmek gerekiyor. Bitcoin'de keza gördüğünüzde, X R P'de gördüğünüz gibi, işte solda gördüğünüz mesela Solana'da bizim bir tane kritik direncimiz var. Orayı arkadaşlarımız çok iyi biliyor. Oraya aşılmadığı sürece uzun vadeli bir bant hareketi var. Mesela bu altcoin'de. Oradaki arkadaşlarımız biliyor. Üst bandını da biliyor, alt bandını da biliyor. Kısa vadeli tek geçilmesi gereken bir direnç. Örnek veriyorum. Yani bunları iyi analiz edip iyi öğrenmeniz gerekiyor. İşte Ethereum'a bakıyorsunuz.
Ethereum'un Bitcoin karşısındaki ağırlığı ne durumda? Dominance, Total, Total iki, Total üç, Bitcoin Others, Others Dominance, bunların hepsinin analizlerini zaten yapıyoruz ve dünya borsalarıyla bunları eşleştiriyoruz. F E D'le eşleştiriyoruz. Ee, güzel gidiyor. Gitmeye de devam edecek. Şu an öldük, bittik, çöktük diye bir durum yok. Evet, Bitcoin önderliğinde dominans güçlü olduğu için yükseliş eğilimi görüyoruz. Ve Bitcoin'de de kısa vade hedeflerini ayrıntılı bir şekilde güncelledik. Ee, bayağı iyi rakamlara işaret ediyor. Göreceğiz, izleyip göreceğiz. Zaten bu pazar kapanışı buralarda da onaylar gelmiş olur. Belki pazara bile kalmaz zaten bu böyle giderse. Bence dirençler kırıldı Bitcoin önderliğinde. İzleyip göreceğiz şimdi. O yüzden kendi özgür iradenizle kararlar verin. Hatta analiz yapan arkadaşlar da kendi özgür iradenizle bence devam edin. Aslında siz doğru yolda ilerliyorsunuz ama e, işte izlenme uğruna, kitle uğruna, işte onlar ne yapıyorsa biz de aynısını yapalım hesabına gidiyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Yapmayın. Aslında doğru analiz e, yapıyorsunuz. E, doğru yolda ilerliyorsunuz ama işte arada hatalar yapıyorsunuz. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Ben herkese elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum ve tecrübelerimi aktarıyorum. Kimisi beğeniyor, kimisi beğenmiyor. Bu benim <laughs> sorunum değil. Ben bildiğim yolda ilerlerim ve zaten yasal uyarımızı da hep yapıyoruz. Tavsiye niteliği olmadığını, eğitim amaçlı olduğunu her seferinde belirtiyoruz. Ee, özel videolarımız da ortada, aldığımız sonuçlarımız da ortada. Ee, ve videolarımızı sardırmadan izlemek çok kıymetli diye düşünüyorum. Her iki yönde de. Çünkü fiyat beklentilerini dile getirmek daha doğru olur diye düşünüyorum ki böyle ilerliyoruz. Bugünkü videolarda yine milat denilebilecek bir dönüm noktasında bir karar haftasıydı zaten bu hafta. Bunları da söylemiştim. Karar haftası olacak diye. Öyle de oldu. Karar haftasına girdik ve kararlar verildi. Hayırlı uğurlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kısa vadede öpülmeyin. Çünkü endeks biraz yukarı yönlü hareketlendi diye hemen salmayın. Ee, gram altın tarafına baktığımızda dört bin üç yüz lirayı gördük. Biraz dinlendik. Halen müthiş bir duruş sergiliyor. Bakın şu anki sakinliği bile takdire şayan ve e, çok güçlü. Örneğin R S I'de altmış üç altmış beşlerin altına gelinmediği sürece buradaki yükseliş eğilimi zaten genel olarak devam eder. Bu hatta zaten korunuyor bildiğiniz gibi. Bakın gördüğünüz gibi fiyat grafiğiyle de uyarladığınızda. Ama bir olumlu haber akışıyla birlikte bir e, kalıcı ateşkes, kalıcı barışla birlikte mesela e, bu hareket yukarı doğru dönemez ilk etapta. Ama eğer F E D faiz indirim döngüsüne başlayacak olur ise otuz Temmuz'da, o zaman altın yatırımcısı biraz daha derin nefesler alabilir. Çünkü para o tarafa da kayacak illaki. Ama şu anda e, dolar endeksine biz baktığımızda, bakın burası önemli bir detay.
Şu hat aslında altın yatırımcısı için çok çok önemli olacaktır. Aylıkta iki bin on bir yılındaki dip seviyesi olan yetmiş iki bandından bakın buraya geldik. Dayandık artık buraya. Burası kırılır ise arkadaşlar altın yatırımcısı burada artık daha derin bir nefes alır. Kripto tarafı daha derin bir nefes alır. Yarınki veri sonrası zaten burada ihlal edilip edilmeyeceği ortaya çıkacak. Biliyorsunuz önemliydi. Güçsüz dolar teması Trump'ın istediği bir e, hedefti. Buna doğru zaten gidildi. Euro dolar burada iyi seviyelere geldi mesela, baktığınızda bir on sekizleri gördü. Şu an bu kısa vadeli direnç zorlanıyor gördüğünüz gibi. E, karar noktasındayız. E, sakin olacağız. Dökme işlemleri olur. Ama ana trendlere odaklanıldığı sürece bir problem olmaz. Zaten gördüğünüz gibi Euro dolarda da yukarı yönlü kırılım geldi. bir on üç üzerinde arbitraj iyi olur demiştik. Şimdi burada da şöyle bir şu trendi yokladığımızda bir ihlal var mı? Var. Gördüğünüz gibi. Sakin. Bir bekleyelim. Evet, Powell işte e, topu Eylül'e atıyor ama veriler öyle gelmiyor. Veriler çok çok iyi geliyor. Piyasada zaten kilitleniyor orada da. E, mecbur olarak o faiz inecek. Yani e, hadi Temmuz'da olmadı diyelim. Eylül'de kesin zaten inecek ve beklenti üzerinde mecbur bir faiz inecek. Çünkü Fed'in üzerinde baskı artacak. Burada piyasa o zamana kadar önden elli defa fiyatlar zaten. Yani Eylül'ü beklemek mantıklı olmayacaktır ama bugünkü gelen e, veri itibariyle, yani A D P e, tarım dışı istihdam verisiyle birlikte bir önden sinyal geldi. İnşallah Temmuz'da faiz indirimi gelir. Şu para bolluğunu da bir yaşatırlar. Beklenen bu ama e, manipülasyon çok fazla oluyor. Manipülasyona kapılmayın arkadaşlar. Euro T L'de de gidişat zımba gibi. E, Otomotiv e, Distribütörler Derneği'nin verisi geldi Haziran ayına ilişkin. Rekorlar gelmeye devam ediyor. Videomuz uzamasın diye e, açmıyorum. Yarın üzerinden geçeriz. Olmadı yarın sabahtan da bir analiz yapabiliriz. Oraya sıkıştırabiliriz. Bilginiz olsun. Hepinizi e, hisse ve kripto özele bekliyorum. Bu ayrıcalığın tadına varın. Kendinize bir şans tanıyın. Ay başını beklemenize gerek yok ama bekliyorsunuz. Öyle gelmişsiniz, öyle gidiyorsunuz. Yani iki Temmuz'da girdiyseniz iki Ağustos'ta üyeliğiniz bitiyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.